Alo. Ha Rasim. Bağlantı buldun. Çok güzel. Eskiden korumasıymış öyle mi? Verdi mi numarayı? Dur, dur yazıyorum Rasim bir saniye. Ha şöyle. Evet. 0500 evet. Tamam. 18. Çok teşekkür ederim. Sağ ol Rasim. Hadi görüşürüz, hoşça kal. Oh be, sonunda bir numaraya ulaştım ha.
Kimin?
Şey baba.
Yoksa ayarlamadın mı İbrahim Tatlıses'i?
Yok baba, onunla bir alakası yok. Bu şeyin numarası, şeyin.
Neyin?
Korumasını biz sağlayacağız da. Bu koruma şirketinin numarası baba. Hani bir iki adam yollasınlar diye şey yaptıydık da.
İyi. Bursa'dan Halil amcan da yengen de gelecek. Onlara da yer ayarlayıver.
Tamam baba, hallederiz, hallederiz. Allah'ım ne olur kabul etsin ya. Ne olur kabul etsin. Yanlış mı çevirdim numarayı ya? 6, 18. Ulan Rasim, senin vereceğin numaranın var ya.
Good morning.
Good morning ortak.
Ortak mıyız değil miyiz? Cuma akşamı belli olacak bıyık 747.
Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek? Allah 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 Allah, bu nasıl gülmek? Bu nasıl sevmek? Bu nasıl gülmek? İnsan değil bu, sanki bir melek. Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek? Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek? Bu nasıl sevmek? Bu nasıl gülmek? İnsan değil bu, sanki bir melek.
Metehan gelmedi mi?
Gelmedi efendim.
Şirkete diye çıktı erkenden.
Gelmedi efendim.
Hay Allah. Bu çocuğu nasıl zapt edeceğiz? Hiç gözü yok bu işlerde.
%100 haklısınız efendim.
Sakın kendisine para falan vermeyin Ersan Bey. Gider Kadir Bey gibi bir bar falan açarsa sizden bilirim ha.
Yok efendim, asla. Mümkün değil vermem.
Haydi söyle seni nasıl sevdiğimi, haydi söyle rüyalarda gördüğümü, haydi söyle.
Ya yatar be dombili. İbo'dan önce sen konser verdin.
Yalan Yalan, yalan.
Ne yapıyorsun Dombili be? Ne yapıyorsun? Bir çakacağım sana, yalan olacaksın. Bozacağım mikrofonu, başıma çekeceğim. Kardeşim, sizi 2 dakika boş bırakmaya gelmiyor be. 2 dakika boş bırakmaya gelmiyor.
Kadir abi, o ne?
He. CD.
Ne yapacaksın sen İbrahim Tatlıses'in CD'sini? Yoksa...
Çok soru sorma Hasan. Çok soru sorma. Al aç şunu, aç çabuk.
Oradan bir tane bıçak versene Rafi. Yoksa cuma akşamı İbrahim Tatlıses gelmeyecek mi? CD'den mi çalacaksın ha?
Saçmalama Dombili. İbo gelmezse buraya millet bizi çiğ çiğ yiyecek.
İşiniz gücünüz yok mu sizin ya?
Kadir abi. Geliyor değil mi?
Hasan. Hadi gidin mutfağı toparlayın siz. Yallah.
Gel kardeşim.
Hangi şirketten çıkmış bu CD? <laughs> Alo, 118 mi? İyi günler hanımefendi. Bir numara soracaktım da. Hanımefendi, numarası eğer sizde varsa vermeniz gerekiyor. Anlatamıyorum galiba. Bu bir hayat memat meselesi. Tamam hanımefendi, kendi numarası olmasın. Menajerinin numarası da olabilir. Burada her şey tamam. İbrahim Bey'i rahat ettirmek için her şeyi hazırladık efendim. Tamam, teşekkür ederiz. İyi günler, iyi günler. Ne o, bir şey mi vardı Ersan Bey?
Cuma akşamına 4 kişilik yer ayarlamanızı rica ediyorum.
Maalesef Ersan Bey, yerlerimiz taze bitti. <laughs>
Ne demek bitti? Ben bu bara 10.000 lira yatırdım. İbo'yu en önden seyretmem lazım.
Bana caz yapmayın Ersan Bey. Hani siz cazcıydınız, türkü sevmezdiniz?
Türkü sevmem dedim, İbo sevmem demedim. Tam buraya bir masa istiyorum.
Vallahi hiç yerimiz yok Yusuf abi. Seni severim bilirsin. Olsa canım feda. Full doluyuz abi. Evet, fullüz abi. Tamam abi, görüşmek üzere, hoşça kal. Ulan ne çabuk yayıldı bu haber ya.
Kadir Bey, karar verdiniz mi? Cuma günü menüye ne koyuyoruz?
Vermedim kaptan, karar vermedim. Yahu daha İbo'yu ayarlamadık, ikide bir de bana menü soruyor.
Ula baba, Cuma günü ne edecek he? İbrahim Tatlıses'in türkülerine ne iyi gider?
Bilmem ki usta. Aşçı sensin.
Oo, hoş geldiniz Zuhdi Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk demek isterdim Nurettin Bey.
Bana sakın ona para verme dedi. O 50 bin lirayı Kadir'e transfer ettiğini bilmemesi lazım.
Ya tamam dostum tamam, korkma bu kadar. Şu İbo gelince paraları alırız değil mi?
Alacağız tabii. O günün bütün hasılatı bizim.
Güzel. Güzel.
Var mı numarası? Söyle. Dur, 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 bir dakika, bir dakika, not alayım, ben bunu aklımda tutamam şimdi. Bekle kardeşim, dur, dur. Tamam, söyle, yazıyorum. Ha. Evet. 73. Tamam, yazdım. Sağ ol Yavuzcuğum. Sağ ol kardeşim, sağ ol, görüşürüz. Oh be, sonunda buldum be.
Ne buldun patron?
İbrahim Tatlıses'in cep numarasını. <laughs>
Ne oldu kardeşim?
Bence var ya, bu patron hiçbir şey ayarlamadı.
Kadir abi kimi arıyor?
Tatlıses.
Aa, merhabalar, İbrahim Bey mi? Merhaba efendim, nasılsınız? İyi günler. Tabii efendim, ben kim olduğumu izah edeyim size. Efendim, bendeniz Kadir Topçuoğlu. Yani Kadir Bey Türkü Bar'ın sahibi efendim. Tabii efendim, ben hemen konuyu arz ediyorum. Efendim, biz sizin Türkü Bar'ımızda bir program yapmanızı istiyoruz. Cuma günü müsait misiniz acaba? Aa, İbrahim Bey rica ederim, Türkü Bar derken ben 300 kişilik bir türkü kompleksinden bahsediyorum. Evet İbrahim Bey, dev bir organizasyon olacak efendim. Menajerinizle görüşeyim. Peki efendim, ben menajerinizin numarasını alabilir miyim? Yazıyorum efendim, bir saniye. Evet. Evet efendim, yazdım. İbrahim Bey, peki siz olaya sıcak bakıyorsunuz değil mi? Anlıyorum, menajerinizle görüşeceğim. Tamam efendim, pekala. Görüşmek üzere, hoşça kalın, saygılar. Hürmetler efendim, hürmetler İbrahim Bey. <laughs>
Kadir abi sen daha ayarlamadın mı bu işi?
Ayarlıyoruz işte, siz kendi işinize bakın. Evet, evet efendim, oldukça büyük bir yerimiz var. 800 kişilik bir müzik tesisi efendim. Evet, cuma akşamı, cuma akşamı.
Ne diyor?
Programına bakıyor. Alo, dinliyorum efendim. Harika, harika efendim, bizi kırmayacağınızı biliyordum. Tabii, tabii rakama gelelim efendim. Nedir rakam? Anlıyorum efendim, anlıyorum. Biraz indirim yapamaz mıydık da? Tamam, tamam efendim, ben döneceğim size, döneceğim. Hoşça kalın.
Ne oldu? Gelmiyor mu?
Geliyor. Geliyor da acaba bankalarda İbrahim Tatlıses kredisi diye bir kredi var mıdır?
Abicim bu daha ayarlamamış bile ya.
Nereye gitti bu şimdi böyle koşa koşa?
Vallahi bilmek istemezsin Kudret amca.
Niye?
Bu cuma İbrahim Tatlıses bizim oğlanın açtığı bara gelecek. Siz de gelirsiniz değil mi?
Anne, Afife Hanım Pavarotti diyor, sen ne diyorsun?
Yo yo, geliriz. Güzel bir sese hiçbir zaman itiraz etmem.
O zaman Kadir'i arayalım da yer ayırsın. <laughs>
Bugün oraya gittim, bana bir şeyden bahsetmediler. Geleceğinden emin misiniz?
Gelecek efendim, %100.
O zaman biz de dinlemek isteriz.
En iyisi ben önden bir yer ayırtayım size.
Baba, o bar benim olsaydı ne derdin?
Olmaz derdim. Ne işin var senin türkü barla falan?
Ama bak Türkiye'nin en iyi sesi geliyor.
Olabilir. Senin bir işin var. Unut artık şu bar fikrini falan canım. Sık şu kravatını. Birazdan Ahmet Bey'le müdürü gelecek. Çıkar o küpeleri de.
Baba bunlar benim kimliğim.
Kimlik dediğim mavi bir kağıttır ve cüzdanda taşınır. Kulakta değil.
Oo, aşın artık bunları baba ya.
Çıkart bakayım. Çıkart şunları.
Baba bırak, acıtıyorsun ya. Tamam ben hallederim tamam. Of.
Ha? Aferin. Bana bak. Sen o kızla evlenmeyi düşünüyor musun?
Düşünmüyorum.
Ha, iyi.
Biz birlikte yaşayacağız.
Evlenmeden.
Evet. <laughs> Evlilik çok saçma bir kurum. <laughs> Artık birlikte yaşamak moda.
Ben anlamam modadan filan. Evlenmeden birlikte yaşamak yok. Unut.
Ama dedi.
Aslında en iyisi ayrılmanız ya. Neyse.
Tamam Ersan Bey, tamam. İki kişilik yerde onları ayırtırım. Tamam, tamam. Hadi hoşça kalın. Ben yandım, ben bittim, ben mahvoldum. Ben nereden bulacağım bu kadar parayı ya?
Menüye karar verdik mi?
Vermedik daha kaptan, vermedik.
O zaman 30 kilo et aldırıyorum.
Et yaparız.
Saçmalama kaptan ya. Ben zaten batmışım, bir de sen mi batıracaksın beni?
Uy, ne verecek adamlara? Adama 200 lira veriyorlar.
Olabilir. Kabak mavak fasulye bir şey aldır, haşlarsın verirsin. Ya diyet tabağı diye bir şey var. Yanına bir de kepekli makarna yap, olsun bitsin.
Uy, koskoca İbrahim Tatlıses çağırıyorsun ha buraya. 3-5 kilo et bile almıyorsun. Ne biçim adamsın sen ulan he? Tövbe tövbe.
Ulan müşteri tamam, yemek tamam, içki tamam. İbrahim Tatlıses'in sahneye çıkacağı akşam İbrahim Tatlıses eksik.
Oğlum ne bu hal? Ne bu kutular? Hadi toplayın, hadi toplayın ya. Oo! Hadi bakayım. Sen de balonları sahneye, boş kaldı orası. Hadi bakayım, hadi.
Koyuyoruz işte Ersan Bey.
Diklenmeyin bana, diklenmeyin. Ben bu bara para yatırdım. Yani sizin patronunuzum.
Ben de öyleyim. Hadi biriniz bana kola getirin.
At at. Hadi at, at.
Bu ne dostum ya? Bu balonlar burada olmadı.
Oldu, oldu.
Uf. Kadir nerede?
Bilmiyorum, sabahtan beri görmedim. Koy.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar efendim, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Rezervasyonunuz var mıydı?
Evet var.
İsminiz neydi?
Allah Allah ya. Nerede bu Kadir?
Bırak şimdi Kadir'i. Çıkalım artık.
Ay acelenle Kudretciğim. Daha 2 saatimiz var.
Ya Türkiye'nin en ünlü şarkıcısı geliyor. Bir an önce çıkıp gitsek ölür müsünüz?
Baba yerimiz ayrıldı zaten.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. İsim neydi?
Harun.
Harun Bey. Ha, buyurun, buyurun. Buyurun efendim, buyurun. Harun Bey.
Bu Hülya Hanım kim ya?
Bilmem.
Aa, Kadir Bey'in eşi galiba. O zaman arkada otursalar da olur. <laughs>
Kadir abiyi gördünüz mü?
Görmedik.
Ya dostum ben bu Kudret Bey'i arkaya alıyorum. Benim arkadaşlar gelecek.
Şşş, oraya koyma Metehan. Orası da bizim masa.
Siz şöyle oturun ya.
Metehan.
Ben hazırım. Nasıl olmuşum ama? Ha?
İyi de yavrum biraz göbeğin açık gibi ama. Ceren yukarıda mı?
Bilmem, görmedim.
Ceren!
Ceren arkadaşını yolladım anne.
Niye yolladın kızım? O da gelip göbek filan atardı.
Öyle sahneye fırlayıp göbek atmak falan yok. Herkes ölçülü davransın.
Niye Kudret? Zaten böyle 40 yılda bir gidiyoruz konsere.
Evet baba ya. Ne olur azıcık oynasak?
Oynamayın demedim. Sahneye fırlamayın dedim. Ne öyle herkesin ortasında tek başına? Ayıp ya.
Oo! Kasma be Kudret amca.
Ben onlara söyledim. Sen istediğini yapabilirsin.
Vallahi inanamıyorum. Kudret amca hep böyle mi? İyi dayanıyorsunuz. Ha?
La havle ve la, la havle ve la.
<laughs>
Ya Rafi, nerede bu Kadir abi ya? Programın başlamasına bir saat var. Ortalıkta ne Kadir var ne İbo.
Gelirler birazdan, gelin. O, hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
İsminiz neydi?
Ahmet Bey.
Ay çok heyecanlıyım, çok eğleneceğiz.
Hadi, hadi çocuklar, geç kalacağız çabuk.
Orada edepli davranın. Sakın görmemişlik yapmayın.
Ha, vallahi ben görmemişlik yapacağım çünkü hiç görmedim. <laughs> Vallahi Kudret amca.
Yahu alın şunu.
Elleme evladım, öyle yapma öyle.
Ama şaka yaptım.
Hadi geç kalacağız hadi.
Bakın Kudret Bey, son defa söylüyorum, bu masa bizim efendim. Evet.
Mi getirdin?
Sen gel.
Biz buna ayıp.
Ama nasıl olur
Böyle yapmayın, demagoji yapmayın. Burada ben oturuyorum.
Ayıp olur.
Babacığım tamam
Kaptan, Kadir abiyi gördün mü?
Kadir abinin nereye göreyim ben? Sabahtan beri içeri çarpışıyorum mutfakta da. Al bunları al.
Allah'ım yarabbim ya, nerede bu adam? Kardeşim vallahi İbrahim Tatlıses geldi ya.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Ya ne söyleyeceksin be?
Kuliste var ya kuliste.
Ne var kuliste kardeşim?
Bir taş attım pencereye tık dedi. Anası çıktı kızım evde yok dedi. Vay vay anası çıktı kızım evde yok dedi. Vay vay İnanmazsan gel yukarı bak dedi. Armut dalda kız balkonda sallanır vay vay. Şeker yemiş dudakları ballanır vay vay. Atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay. Senin için 15 sene yatalım mı vay vay. Rakıyı da şaraba katalım mı vay vay. Atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay. Senin için 15 sene yatalım mı vay vay. Rakıyı da şaraba katalım mı vay vay. Gözüm habbesi, gönlüm sığmaz herkesi. Esmer sen güzelsin. Olursa o kız olsun, esmerler kovardası. Esmer sen güzelsin.
Olursa o kız olsun. Esmerler kovardası. Gelme biye, gelme biye. Bir öpücük vermedi, vallahi huylandım siye. Bir öpücük vermedi, vallahi huylandım siye.
Vay be. Millet yedi galiba. Gayet güzel İbo oldu.